Hocam merhabalar.
Merhaba hocam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Yeni bir Sürdürülebilir Fikirler'de birlikteyiz. Süremizi de başlatalım.
Evet hocam. Kesinlikle.
Bugün hocam Paris İklim Anlaşması'nı konuşalım dedik seninle.
Evet.
Tabii çok boyutlu bir anlaşma. Tarihsel kökeni var. Yani bir gelişimin sonucu. Eleştiriler var.
Evet.
Dünya için en iyi avantaj diyenler var şu an itibariyle. Belki de hepsi doğru. Yani böyle de bir durumu var aslında Paris Anlaşması'nın. O noktada nasıl başlamak istersin hocam?
Hocam şimdi dünya ciddi bir krizle karşı karşıya. Şöyle ya da böyle yani dünyanın kendi hani ülkeler açısından bakıldığında belli çıkarları bir kenara bırakarak bunun bir küresel sorun olduğunun artık herkes farkında.
Evet. Yani çok küçük bir grup hariç diyelim.
Dolayısıyla evet yani ama bir şekilde bunun etkilerini görüyoruz yani ve bu anlamda da bir yerlerden başlamak gerekiyordu.
Evet. Ya artık şöyle hocam, orayı küçük bir açayım, onun için söylemek istedim.
Hı hı, buyurun hocam.
%99 oranında bilim insanları artık bunun üzerinde bir konsensus sağlamış durumda.
Hı hı. Evet. Evet.
Öbür %1'lik kısım da aslında biraz da net olarak bununla ilgili çalışan yani bir bilimsel bir deney vesaire üzerinden çalışıp da hayır diyenden ziyade biraz daha herhalde tahmini ya da işte belki de Trump yaklaşımıyla diyelim.
Evet. Evet.
Hani diyordu ya, sık sık tweet atıyor. İşte New York buz gibi, nerede bu kahrolası küresel ısınma gibi.
<laughs> Evet. <laughs> Küresel ısınma doğru.
Belki bu tür şeyler üzerine yapılmış yani çalışma, yayın neyse bilmiyorum. Ama artık şöyle bir yayın gördüm hocam 2021'de, konsensus on konsensus diye.
Evet.
Yani artık insan eliyle yapıldığına dair, oluştuğuna dair bu iklim değişikliğinin, bu vakanın üzerinde konsensus sağlanmış, onun konsensusu gibi bir şey yapılmış.
Evet. Yapıyor. Makale. Evet.
Sözünü kestim, kusura bakma hocam.
Yo estağfurullah hocam. Ya dolayısıyla aslında bu Paris Anlaşması bir şekilde bu birleştirici bir yaklaşımı sunan bir bakış açısı olarak görüyorum aslında ben.
Evet.
Yani bir şekilde geleceğe yönelik bir öngörü veya neler yapılabilir bununla ilgili aslında tüm dünyayı bir araya getirmeye çalışan bir yapı olarak da düşünülebilir aslında bakıldığında.
Doğru, doğru. Hocam bir de şöyle yapalım. Çok küçük yine bir tarihten gelelim. Tabii Paris İklim Anlaşması iklim değişikliği müzakerelerinin son halkası aslında.
Evet.
Şimdi bu anlaşma metni üzerinden gidiyor aslında bu iklim değişikliği müzakereleri. Ve güzel yanı ve önemli yanı aslında şu.
Artık mesela Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 92'de kimseye taahhüt zorunluluğu getirmiyordu.
Evet.
Çünkü bu adı üstünde bir çerçeve sözleşmeydi. Yani bu müzakereler nasıl yapılacak onun çerçevesini oluşturuyordu. Kyoto Protokolü iki ek listeye ayrılmıştı ve sadece gelişmiş ülkelere taahhüt zorunluluğu getirirken artık anlaşmaya taraf olan ve onaylamış olan bütün ülkeler artık zorunlu taahhüt içerisinde.
Evet.
Bu olumlu bir gidişat aslına bakarsak.
Evet. Kesinlikle. Tabii.
Eleştiri kısmını da konuşacağız ama önce vakayı ya da durumu tespit edelim istersen. O anlamda aslında önemli bir şey.
Tabii. Bakıldığında zaten hani anlaşmanın içerisine bakıldığında ana hatlarıyla konuşabileceğimiz temel boyutlar söz konusu aslında.
Hı hı.
Yani 3-5 maddeyle bunu değerlendirebiliriz. Dolayısıyla dediğin özellikle o taahhüt kısmı aslında bu geçişin de aslında önemli bir ayağını da oluşturuyor.
Doğru.
Ve bir şekilde hani ülkeler arasındaki belki iletişimi ki birçok konuya da refer eden, yani işte bu ticaret anlaşmaları olsun veya işte ülkeler arasındaki birliği sağlayacak değişimler olsun.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bu işin birçok boyutunu da içeren ilk adım olarak aslında güzel bir taahhüt noktası olarak görülebilir yani.
Hı hı. Tabii. Ya 2030 ve 2050 olmak üzere aslında iki aşamalı bir taahhüt içeriyor.
Tabii, aynen. Taahhüt için kesinlikle.
İstersen hocam tek maddelerden konuşarak gidelim.
Evet, yani dikkati çeken tabii dikkati çeken ilk madde hocam hep konuştuğumuz nokta sıcaklık noktası.
Yani temel maddelerinden daha doğrusu. Sıcaklık. Hı hı.
İşte 1,5 derece ve onun aşılmaması işte 2 dereceye kadar bir şekilde tolere belki edilebilir yani o anlamda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bir şekilde bu sıcaklığın önüne geçilmesi aslında ilk nokta veya durdurulması.
Ya da durdurulması, sınırlandırılması.
Evet.
Aslında hocam hikaye şöyle. İklim değişikliği müzakerelerinde baştan beri hedef 2100 yılına kadar 2 derecede tutmak.
Evet.
Fakat Paris Anlaşması'na geldiğimizde bir grup ortaya çıkıyor. Bu grubun da kısaltması V20. Yani Vulnerable 20. Yani en hassas, en kırılgan.
Hı hı.
Yani ilk etkiye maruz kalacak ülkeler grubu.
Kalacak. Hı hı.
İşte bunlar genel itibariyle işte okyanuslardaki ada devletleri vesaire. Tabi tahmin edeceğin üzere işte buzulların erimesi, ondan sonra suların yükselmesi, bu ada devletlerinin yaşam alanlarının ortadan kaybolması ya da bazı Afrika devletleri kuraklık, işte yağış ve sıcaklık paternlerinin bozulmasıyla yine yaşam alanlarının yaşanmayacak noktaya gelmesi gibi Kaygıları var.
Evet. Bozulması. Yani.
Ve asıl temel argümanları da şu.
Evet.
2 derece bizi kurtarmıyor.
Evet.
Aslında mesele bu. Onun için bunlar diyor ki daha aza indirmemiz lazım. Aslında neyse ki bir noktada da Avrupa Birliği destek veriyor bu gruba ve şeye böyle bir şey giriyor. Yani 1,5 derecede tutmaya çalışmak ama işte üstüne ikinin üzerine de çıkmamak falan gibi bir şey giriyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla aslında bunun hikayesi bu.
Evet.
Önemli bir şey. İstersen şunu da konuşalım hocam.
Tabii. Tabii. Tabii.
Mesela 1,5 derece ile 2 derece arasında ne fark var?
Değil mi?
Mesela yarım derece bu kadar önemli mi?
Hı hı.
Aslında bu kadar önemli.
Önemli.
Mesela çalışmalar şunu gösteriyor hocam. 1,5'da tutulursa kuraklıktan 350 milyon kişi etkilenecekken 2 derece olursa bu 410 milyona çıkıyor.
Ciddi bir artış.
Ciddi, çok ciddi bir artış. Ya da mesela 1,5 derecede tutulursa, ki bak 1,5'da tutulsa bile yaşayacağımız seller %100 oranında artacağı düşünülüyor.
Evet.
Bu 2 olursa %170 oranında artacağı düşünülüyor.
Oh.
Ya da yaşam alanları açısından bakarsak dünya nüfusunun ya da bu aşırı sıcakların dünya nüfusunun %9'unu etkilemesi beklenirken 2 derece ve üstünde bu %28'ine çıkıyor. Yani dolayısıyla aslında 1,5 ile 2 derece arası, hani eskiden bir şey vardı. Yaşımız da ortaya çıkıyor bu arada. Bir trafik reklamı ya da kamu spotu vardı. 90 ile 110 arasındaki fark yaşamla ölüm arasındaki farktır diye.
Evet, evet, evet,
Burada da aslında bu, yani 1,5 ile 2 arasındaki fark çok ciddi bir yayılan bir etki gösteriyor.
evet, evet, evet. Kesinlikle haklısın hocam. Yani bakıldığında aslında tabii bu ortalama sıcaklık açısından değerlendirildiğinde tabii insanlar bunu algılayamıyor. Yani biz eğitimde de mesela hani çocuklara birim ve bunun etkisi ne kadar olduğu vesaire ortalama bunlar böyle gerçekten biraz böyle iyi düşünülmesi gereken rakamlar ve birimler aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla orada 0,5 çok ufak bir şey gibi görünüyor. Mesela işte 37'den 37,5'a derecenin ateşinin çıkması gibi belki insanlar algılıyor olabilir ama dünya ortalamasına baktığında bu çok ciddi bir artış aslında.
Hı hı. Öyle değil. Ya bu tarım alanlarını etkiliyor, yağışları etkiliyor, işte kuraklıkları etkiliyor, her şeyi etkiliyor hocam.
Tabii. Kesinlikle öyle.
İnanılmaz yani.
Dolayısıyla işte bu anlaşmada ilk hedef aslında bu yani dereceyi bir şekilde tutmak, durdurmak, yavaşlatmak yani ne elimizden geliyorsa aslında ilk onu yapmak lazım ve hep konuştuğumuz bir nokta var.
Evet, sıcaklık artışı. Bunu yapma.
Yani bu belli bir bölgeyi her ne kadar değişimle etkilese de hani belli bölgelerde ne bileyim seller, kuraklıklar yapsa da bir şekilde dünyanın her tarafında her an görülebilecek etkiler aslında bunlar.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla tek bir ülkenin, tek bir grubun dikkat etmesi gereken ya da sorumluluğunda olan bir şey değil ki her zaman söylüyoruz.
Bir şey değil.
Sizin yapmış olduğunuz hareketler dünyadaki birçok kişiyi, sizden bağımsız gibi gördüğünüz kişiyi de etkileyebiliyor.
Kesinlikle. Ya bir kere burada her şeyden önce tek bir iklim sistemi içinde yaşıyoruz.
Evet.
Yani onun için bunu bireysel de küresel de düşünsek, hangi bakış açısıyla düşünürseniz düşünün, yapılan hareketler mutlaka yayılan, iyi de kötü de bu arada.
Evet. Hı hı.
Sadece kötü için söylemiyorum. Bu farkındalık oluşturmak da olsa. Yani ne bileyim fişlerini bireysel olarak prizden çekmek de olsa ya da devletlerin daha ulusal ve küresel politikaları da olsa mutlaka yaygın etkisi sonucu tekrar dönüyor yani.
Tabii. Hı hı. Dönüyor kesinlikle.
Çünkü biz aynı sistem bizim için çok büyük olabilir dünya ama aslına bakarsak belli bir yapısı var ve aslında bu yıpranıyor yani.
Evet. Evet.
Çok da bu kadar büyük değil. Yani yaptığımız, yani ben bir çöp atsam dünyaya ne olur diyebileceğimiz bir şey değil.
Dememek lazım. Evet. Evet.
O yüzden birinci şey önemli.
Birinci nokta bu hocam. Evet, kesinlikle çok önemli.
Birinci nokta bu.
İkinci nokta ulusal katkı. Bu çerçevede de özellikle ülkelere kendi içlerinde bir sorumluluk yüklüyor aslında.
Hı hı. Aynen.
Yani kendi düzenlemelerini, kendi hedeflerini, kendi raporlamalarını düzenli bir şekilde bunları planlamaları gerektiği, raporlamaları gerektiği üzerine bir ulusal katkı noktası var.
Hı hı.
Bu da güzel.
Hı hı. Çok önemli, evet.
Çünkü hani bir şekilde tamam biz bunu küresel olarak değerlendiriyoruz ama hani siz aslında ulusal anlamda neler yapacaksınız? Sizin hedefleriniz neler? Bunları bir görelim. Ya da bunları görmek isterizin bir karşılığı aslında. Özellikle de yani bir hedef koyulmuş olması, yani ülkelerden ulusal anlamda bir hedef istenmesi bu anlamda çok değerli.
Hı hı.
Bu bir şekilde o ülkenin kendi iç dinamiğini, hani biraz önceki o hani yerelden işte ulusaldan uluslararasına dünyaya dediğimiz o süreçte aslında ilk çekirdek noktayı oluşturan katkıyı aslında burada görüyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla burada ulusal katkı noktası o ülkelerin yine biraz belki biraz sonra konuşacağımız diğer o şeffaflık noktasını da belki yani bir atıfta bulunarak söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Şeffaf bir şekilde, düzenli bir şekilde hedeflerini gerçekleştirme sürecini ortaya koymaları, gerçekleştirmeleri, raporlamaları var aslında bakıldığında.
Raporlamaları, neler yaptıklarını. Ya burada tabii bütün küresel yönetişim süreçleri için geçerli bir şey. Çünkü hani devletler üzerinde bir hiyerarşi olmadığı için uluslararası sistemde bunun bir ceza mekanizması da çok yüksek değil.
Hı hı.
Ama mesela bu raporlamanın gerçek olduğunu, bu ne bileyim bu dönüşümün gerçek olduğunu tespit edebilecek bir mekanizma var mı acaba?
Evet.
Yani böyle hep üst perdeden ve üst bir çerçeve çiziliyor ama asıl mesele detaylarda saklı.
Hı hı. Evet. Kesinlikle.
Yani işte bir finansman şey yapılıyor. Mesela bu nasıl düzenlenecek? Yani mutlaka şeyleri var, mekanizmaları var.
Evet.
Bunu söylemiyorum ama Bu noktada önemli yani. Ama yine de ne olursa olsun bu zorunluluk, aslında bunlar bir zorunluluk. Yani hem hedef koyması gerekiyor, hem neler yaptığını anlatması gerekiyor. Bu bir şeffaflık getiriyor. Sonuç itibariyle bu aşama önemli bir aşama. Yani her ne kadar nasıl bu bir tespit edilecek ya da nasıl cross check nasıl yapılacak, bunu tam anlamıyla bilemesek de önemli bir aşama olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yani yine başka bir konudan geldi aklıma. Mesela Yunanistan Avrupa Birliği'ne, Avrupa Parlamentosu'na gönderdiği ekonomik rapor, ekonomik verilerinde oynama yapmıştı. Yani daha iyi göstermişti ve sonra hani tabii işte hani daha zor duruma düştü diyelim Almanya vesaire falan, bir şekilde belli şartlar koyarak destek oldu falan. Yani orası önemli değil ama hani bu raporlamaların cross check'i nasıl olacak yani biraz öyle bir şey var.
Evet.
Ama önemli aşamalarından biri.
Tabii. Hocam tabii burada şimdi hani biz akademik, evet.
Biraz iyi niyet galiba.
Şimdi oraya girecektim. Çok güzel bir kelime kullandın. Yani biz akademide de hep hani intihal, etik vesaire gibi kavramlar üzerinden tartışırız.
Hı hı. Hı hı.
Burada da bir şekilde biraz önce konuştuğumuz nokta, yani bu dünyayı ilgilendiren, dönüşü tekrar bize olacak bir nokta. O yüzden burada iyi niyetle davranması gerektiği ülkelerin gerçekten çok doğru bir kavram kullandın.
Ön kabul yani bu.
Yani bu tırnak içerisine alınması gereken bir nokta yani bu çerçevede.
Hı hı. Evet, evet.
Yoksa dediğiniz gibi yani bir şekilde bunda verilerle oynayıp farklı verileri vermenin kime ne faydası olacak?
Hı hı. Tabii.
O da ayrı bir nokta.
Ya bir de gerçekten dönüştürüyor mu, dönüştürmüyor mu? Yani mesela o ülkeler ne kadar örneğin emisyon ticareti yapıyor, ne kadar bu dönüşümü sağlıyor.
Evet. Evet.
Yani bunlar tabii biraz muamma ya da kontrol edilmesi zor diyelim.
Muamma. Bunlar da mutlaka düzenlenecektir hocam diye düşünüyorum ben.
Evet.
Geçelim mi üçüncü maddeye?
Tabii.
Çok benim sevdiğim maddelerden bir tanesi.
Önemli maddelerden biri yine.
Özellikle gelişmiş ülkelerin finansman desteği ve teknoloji transferi hocam.
Evet.
Şimdi bu yani gerçekten özellikle ben hep hani biraz da teknoloji çalıştığım için böyle teknoloji temelli bu sorunların olduğunu da düşünen bir insanım.
İklim finansmanı. Hı hı.
Yani hani düşünen derken bu çerçevede de bakış açısı hep geliştirmeye çalışan bir insanım.
Hı hı.
Şimdi bu ne olacak? Bu da önemli. Yani gerçekten gelişmiş ülkeler hem finansman desteğini sağlamaları açısından hem de teknoloji transferi, yani hem teknoloji geliştirme hem de bu teknoloji transferinin sağlanması açısından da bir madde var burada.
Hı hı.
Tabii burada önemli, yani bu gelişmekte olan ülkelerin o gelişmiş ülkelerin gelişmekte olan ülkeleri bir şekilde çekmesi, yani kendine bu çerçevede uygun teknolojilerle onların da donatılmasını sağlaması değerli.
Hı hı.
Çünkü bu da bir şekilde O sürece katkı kazandıracak, hızlandıracak bir durum sonuçta. Çünkü biraz önce konuştuğumuz asıl o karbondioksit ve beraberindeki diğer işte sera gazları sonuçta bu teknolojinin de bir sorunu, bir ürünü ve buna bu çerçevede yine birlikte hareket ederek yaklaşmak değerli diye düşünüyorum.
Hı hı. Öyle birkaç boyutu var hocam aslında. Birkaç katmanı var gibi geliyor bana. Bunlardan birincisi 1992'den beri kuzey-güney arasındaki tartışma. Yani işte hep beraber mi yapılacak yoksa sorumlu aslında gelişen ülkeler mi? Gelişmiş olan ülkeler mi? İşte güney ülkeleri şöyle diyor yani bizim de gelişmeye ihtiyacımız var. Siz bozdunuz, siz düzeltirken biz gelişeceğiz gibi.
Evet.
Dolayısıyla bunun bir bu yanı var. Yani onları da yani gelişmekte olan ülkeleri de bu işin içerisine koymak için ya da katmak için teknoloji transferi, para transferi ya da ne bileyim hibeler vesaireler. Bir ikinci boyutu da hocam bu işin şimdi iklim değişikliğini en fazla tabii ki körükleyen şey eski teknolojiler ya da eski tip fabrikalar, eski tip üretimler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu mesela ne kadar modernize edersek dünya çapında, ne kadar enerji verimliliğinin yüksek olduğu teknolojiye geçersek, dolayısıyla o kadar fazla bunu etkilerini azaltma ya da uyumlaştırma sürecinde o kadar başarılı olabiliriz. Dolayısıyla teknoloji de belli bir kesim ülkede olduğuna göre bunların bir yükümlülüğü aslında.
Evet. Evet.
İşte onu da gerçekleştirmiş olacaklar. O yüzden her iki açıdan da bakıldığında hem diğer ülkelerin gelişmelerine yani gelişmekte olan ülkelerin ya da az gelişmiş ülkelerin gelişmesine yol açmak hem de bu teknolojik yenilenme süreci açısından önemli bir madde olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, özellikle işte yenilenebilir teknolojiler, belki bu özellikle güneş gibi, rüzgar gibi, değil mi?
Sorumluluk. Tabii.
Yenilenebilir kaynakların kullanılmasına yönelik geliştirilecek yeni teknolojiler çok değerli olacak ki insanoğlunun daha önceki konuşmalarımızda da bahsettik.
Kesinlikle. Hı hı hı. Hı. Müthiş.
Sanayi devriminden bir ders aldığını biliyoruz ve ona göre aslında daha bilinçli bir yaklaşım var.
Evet.
Ama yine de teknolojinin doğası iyi düşünmek gerekiyor, <laughs> yani bakmak gerekiyor, evet.
Evet kesinlikle. Senin hep dediğin gibi böyle bir iki yönlü.
<laughs> İkilem var zaten, doğru.
Yani bazı verirken alır da dediğin aklımda hep.
Diğer bir nokta iklim finansmanı hocam. Biraz bahsettik aslında ama şöyle bahsedebiliriz.
Hı hı.
Özellikle biraz önce bahsettiğin gibi ne kadar bir paranın hibe edileceği ve bunun kimlerin tarafından nasıl kullanılacağı konusu.
Hı hı.
Bu da bu maddeler arasında yer alıyor ve bir şekilde bir çalışma yapılması gerektiğini öngören bir nokta bu da.
Hı hı. Aslında iki boyutunda farklı iki maddede ele almışlar.
Evet. Şeffaflık hocam.
Aslında şeffaflık önemli. Bir diğer maddesi de o.
Evet.
Aslında benim söylediğim demin kaygı belki de bütün süreç için herkeste var.
Hı hı. Evet.
O yüzden de bunun aslında o raporlamalar İşte devletlere verilen yükümlülükler falan hep bu şeffaflıktan aslında kaynaklanıyor. Yani ne kadar böyle şeffaf olunursa o kadar süreç iyi işler.
Tabii. İyi işleyecek.
Çünkü bir de şöyle bir şey var tabii abi. Ulus devletler arasında önemli bazı rekabetler var. Ve birbirlerinin ne yaptığını görmeden kendileri bir adım atmak istemiyor. Biraz şeffaflık bunun için de önemli.
Evet.
Bir de yükümlülükler var.
Evet.
Bunun yerine getirilip getirilmediği için önemli.
Evet.
O yüzden yine aslında Paris Anlaşması'nın önemli noktalarından biri.
Evet. Ve en son hocam dersin sonunda bir değerlendirme yapılır ya, aslında son madde, son anlam biraz, evet, son anlam biraz onu gösteriyor.
Hı hı. O geçmişiz süreyi.
Bunun gözden geçirilmesi söz konusu.
Hı hı.
Bir şekilde hem ülkelerin kendi süreçlerini gözden geçirmesi, belki ülkeler arasındaki yapılan süreçlerin raporlanması ve bunların gözden geçirilmesi, buna teşvik edilmesi de yine bu anlaşmanın önemli bir noktası olarak karşımıza çıkmakta.
Hı hı. Yine önemli. Bir de hocam eleştirel bakış açısına bakalım istersen.
Evet.
Yani aslına bakarsanız topluca bu sürecin bir fayda sağlamadığını düşünen bir kesim de var.
Hı hı, hı hı,
Yani bunların bir noktada haklı oldukları şey şu. Ulus devletler öncelikle belki de ulus devlet refleksi bu.
hı hı.
Ulusal çıkarları öncülüyorlar.
Evet, evet.
Yani o uluslararası rekabet onlar için önemli bir motivasyon kaynağı oluyor. Yani ben bu dönüşümü yaparsam geride kalır mıyım meselesi.
Hı hı.
Çünkü bu karşılaştırmalı üstünlük meselesi sadece iklim değişikliği konusunda olmadı yani.
Evet, evet,
Yani mesela ben çok küçük bir örnek vereyim. Birinci Dünya Savaşı'nda Churchill'ın bir söylemi var. Diyor ki eğer diyor bizim donanmamız petrolle çalışmaya başlarsa kömürle çalışan Alman donanmasına karşı karşılaştırmalı üstünlük sağlarız diyor.
evet,
Ve ondan sonra dikkat edin, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Orta Doğu'ya işte şeylere İran, Basra oralara yönelmesinin sebebi de bu. Yani aslında şimdiki Orta Doğu siyasetinin kökeninden bahsediyorum aslında.
evet.
Dolayısıyla yani bu her zaman şey olmuş, her zaman bu rekabet alanı. O yüzden maalesef ki devletlerin şöyle bir şeyi de var. Yani örneğin diğer ülkelerdeki mesela önemli bir noktaya değineceğim şimdi. Diğer ülkelerdeki bir başka ülkeye fabrika kuruyorsun ve emisyon sana yazılmıyor mesela. O ülke çünkü orada yapıldı ama senin fabrikan aslında bu.
Ülkesi. Fabrikan değil mi?
Şimdi o da tartışılıyor.
Evet.
Yani başka ulus ötesi yapılan yatırımlarda onun emisyonu o ülkeye yazılsın diye. Ve mesela ulus devletlerde de şöyle de bir şey var maalesef. Zorunluluk olduğu zaman erteleme, zorunluluk olmadığı zaman hani tabiri caizse bol keseden atmaya da büyük kaşıkla doldurma diyelim gibi şeyler de oluyor.
Atma. <laughs> Evet, evet.
Bunlar tabii Yani mesela soru şu. Bir ülke verdiği taahhütü gerçekleştirmezse ne olur?
Ne olacak?
Mesela 2030 yılında X ülkesi Y miktarda emisyon düşüreceğini söyledi ve düşürmedi. Ne oluyor mesela?
Ne olacak? Evet.
Yani dolayısıyla hani eleştirel bir bakış belki de bu boşlukları doldurmak için de anlamlı olabilir.
Evet.
Ama ne olursa olsun hocam.
Kesinlikle.
Şimdi ben hep şunu söylüyorum. 1990 yılında Birleşmiş Milletler'in aldığı karardan bugüne kadarki süreci kestik, çıkarttık, attık. Bizim yine böyle bir sürece ihtiyacımız var.
Var. Evet.
Yani dolayısıyla demek ki bunun işleyişini daha iyi noktaya getirmemiz gerekiyor.
Çok doğru.
Ben son söz olarak bunu söyleyeyim.
Hocam harika bitirdin. Çok doğru söylüyorsun. Yani o son cümle zaten güzel bir kapanış cümlesi olduğu kanaatindeyim.
Eyvallah.
Mutlaka bunlar olacak. Bunları göreceğiz ama bu iş zamanla hani kervanın yolda dizilmesi gibisi ya bir şekilde onlar da yerini bulacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Düzgün, evet.
Çünkü bu herkesin sorunu.
Evet. Bulmak zorunda zaten.
Aynen öyle.
Bulmazsa zaten doğa yaptıracak gibi görünüyor.
Evet, evet, evet,
Yani o gerçekten çok ciddi şeylerle, doğal afetlerle karşı karşıyayız. İşte kuraklıklar, göçler vesaireler derken zaten istemesen de bir noktaya gelinecek gibi hissediyorum ben de.
evet. Doğaya karşı insanlar bir araya gelecek. <laughs> Mecburen gelecek.
Yani evet, evet, evet. Doğayla uyum sağlamak için diyelim yani.
<laughs> Uyumlu sağlamak için gelecek. Hocam ağzına sağlık.
Eyvallah hocam, senin de öbür programımızda COP28'i konuşacağız.
Harika bir, çok teşekkür ederim. Evet.
Bakalım en son ne gelişmeler oldu peki.
Neler olmuş?
Onunla da evet, onunla da pastaya çileği koyalım.
Neler öngörülüyor? Orada da hadi bakalım inşallah.
Eyvallah.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.